Merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle yine Marvel konuşacağım.
Tamam, ben Marvel'le ilgili sana bir soru yöneltmek istiyorum.
Tabii.
Seninle hep anlaşmazlık yaşadığımız bir konu aslında. Sence Avengers'ın en güçlü karakteri hangisi?
Kaptan Marvel, Scarlet Witch veya Thor.
Thor. Thor en güçlülerden biri değil mi?
Evet.
Tamam, birazcık bugün Thor'dan bahseder misin bize?
Evet tabii.
Thor nasıl bir karakter?
Thor eskiden çekici olan bir zamanlar.
Hı hı.
Ve şu an baltası olan bir karakter, gök gürültüsü tanrısı.
Hı hı.
Kuzey mitolojisinden, Danimarka mitolojisinden alınmış bir tane karakter.
Karakter. Peki bir ailesi var mı?
Evet var.
Hı hı. Kimler mesela babası?
Babası Odin.
Hı.
Kardeşi Loki. Aslında donmuş dev miydi? Neydi o? Aslında onun oğluydu ama
Hı hı.
şey oldu işte, Odin'in oğlu oldu. Aslında üvey kardeş. Ne annesinin adı neydi? Sen hatırlıyor musun? Ben hatırlamıyorum da.
Yok, ben de hatırlamıyorum. O da güçlü bir karakter. Bir de kız kardeşi vardı. O kimdi?
Kız kardeşi de Hela.
Hela. O da çok güçlü değil mi?
Evet. O galiba efendim?
E peki bunlar nerede yaşıyor normalde? Nerede yaşıyorlar?
Asgard.
Asgard nerede? Yani dünyada bir yer mi? Başka bir gezegen mi? Nedir?
Eskiden başka gezegende ama Thor Hela'yı durdurmak için Asgard'ı yok etmek zorunda kaldı.
Ha, anladım. Sonra nereye taşındılar?
Ve sonra dünyaya taşındılar. Yeni Asgard diye bir yer ama aslında sadece bir balıkçı kasabası.
Hmm. Ha, ben hatırladım o bölümü. O bölümde Thor böyle eskisi gibi güçlü, kuvvetli değil de birazcık böyle şişman gibi falandı.
Yok.
Biraz şişmanlamıştı yeni Asgard'a taşındığında.
Aa, evet.
O.
Endgame'de evet.
Endgame'de. Tamam, o neden şişmanlıyor? Ne oluyor?
Çünkü savaş hayatını bitiriliyor ve daha önceki bölümlerde yani Infinity War'da falan öldüreceğim son kişi Thanos olacak demişti ve sonra Thanos'u öldürdüğünde savaşçı hayatından normal nasıl bir hayat yaşamak istiyorsa öyle bir hayat yaşadı.
Peki neden şişmanladı yani, çok mu?
Çok yedi.
Başka?
Çok içki içti ve çok yedi.
O, bu arada alkol sağlığa zararlıdır. Onu da not edelim.
Evet.
Ne yiyordu Asgard'da?
Ben yani Endgame'de bira içtiğini ve şey Zaten çoğu bölümde bira içiyor.
Hı hı. Alkol sağlığa zararlıdır.
Hı hı.
Evet. Tamam. Peki ha pizza da çok yiyor, doğru.
Ve pizza yiyor.
Peki Thor hangi filmlerde görünüyor?
Avengers, bütün Avengers filmlerinde gözüküyor. Ve Thor'un kendi filmlerinde gözüküyor.
Başka? Bence var.
Başka Deadpool ve Wolverine'de çok kısacık gözüküyor.
Ha, kısaca görünüyor. Şeyde Kaptan Amerika Civil War onda yok mu?
Evet, hayır, onda gözükmüyor. Yok.
Ha, onda yok. Peki şey,
Onda Hulk'ı da uzayda Ragnarok yaşanırken var.
ha ha, anladım. Peki şey, hı hı.
Aslında 3 film aynı anda yaşanıyor. Thor Ragnarok, Kaptan Amerika Civil War ve Spider-Man birinci neydi ya? Daha bugün gördüm.
<laughs>
Şeydi.
Far From Home muydu?
Yok, Far From Home 2.
Aa, Homecoming.
Evet, Homecoming yani.
Homecoming, anladım. Peki şeyde görünüyor mu? Guardians of Galaxy.
Guardians of Galaxy'de görünüyor muydu ya?
Ya onlarla bir ilişkisi var aslında.
İlişkisi var, evet.
Aynı gemide seyahat ediyorlar falan, değil mi?
Evet ama 3. bölümde gözükmüyor.
Bir de bu şeyden birazcık bahsedelim. Dedin ya hemen ilk konuşmamızda çekici vardı, çekicini kaybetti, sonra baltaya geçti dedin. O baltanın adı neydi?
Hı hı. Baltanın adı Stormbreaker.
Çekicinin adını hatırlıyor musun?
Mjolnir.
Ha, peki ne oluyor yani orada biraz anlatsana. Çekici ne oluyor ve baltayı nasıl ele geçiriyor falan. O hikayeyi biraz anlatır mısın?
Çekici Thor çekici Hela'ya fırlattı. Hela çekici şu şekilde tutup diye parçalıyor.
Sonra baltayı nereden alıyor?
Sonra baltayı Infinity War'da Neutron yıldızını kendi kollarıyla sönmüş Neutron yıldızını kendi kollarıyla açıyor. Yani ölüden diriltiyor. Ve o lavla birlikte bir kalıp oluşuyor. Sopasını bulamıyor. Eitr yani dev cüce
Hı hı.
Groot'tan yardım istiyor. Groot da kendi koluyla ona bir tane şey yapıyor.
Ha, anladım. Güzel. Stormbreaker'ın hikayesi de çok güzelmiş. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Sonraki bölümlerde yine başka karakterlerle ilgili konuşmaya devam ederiz. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.